Hepinize tekrardan merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir parfüm incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü parfümümüz bir tık daha böyle benim gözlemlerimce nadir bilinen bir parfüm arkadaşlar. The Merchant of Venice Venegia 21. Şimdi arkadaşlar bu parfüm markası şey parfümüyle çok ünlü. Arabesk parfümüyle çok ünlü. Arabesk parfümü de zaten şeye çok yakın. Venegia'ya çok Tom Ford Tobacco Vanille'e çok yakın arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir kutu açılışından başlayalım. Bunun kutusu harbi güzel. Sunum falan da iyi. Bu şekilde öncelikle böyle. Bunun bir eski kutusu daha varmış sanırsam. Bazı görsellerde falan da eski kutusunu görüyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle güzel de bir sunum var. Şuradan da şöyle çıkarttığımız zaman geliyor. Aynı zamanda burada da zaten şeyin nedir onun adı? Galiba serinin adı yazıyor arkadaşlar. O şekilde. Şimdi bunun kapağı da bayağı iyi bu arada. Yani şey olarak harbi ağır bir kapak. Şöyle açalım şu şekilde. Bunu buraya koyalım. Şimdi kokuyu bir elimize sıkalım. Zaten Eau de Parfüm konsantre versiyon arkadaşlar. Yani bir tık daha böyle şey kullanılmasını öneriyorum. Daha böyle hani of ya bu parfüm gerçekten çok güzel bir parfüm. Yani şimdi açıklayacağım bu yani benim koleksiyonumdaki en niş hissettiren kokulardan birisi bir kere, onu söyleyeyim. Ve mesela benzediği parfümlere falan da geleceğiz bu arada birazdan. Şimdi öncelikle bir notalardan başlayalım. Şimdi bu parfümde arkadaşlar böyle bir gurme tatlı, böyle bir çikolata tatlılığı var. O da pralin denilen bir tatlıdan geliyor. Şimdi bu kokuda arkadaşlar bir tık da böyle boozy bir hava var. Yani nasıl söyleyeyim size, hani daha böyle bir tık böyle hani genel beğenili boozy bir hava var. Ve aynı zamanda bu parfümde ud var arkadaşlar. Akigala wood var, patchouli var. Şimdi Akigala wood ve patchouli kullanımı asla Ganymede'i falan andırmıyor bu arada. Onu da bir söyleyeyim. Fakat kokudaki ud ve o pralin o kadar iyi harmanlanmış ki. Ya bu koku sizin gözünüz kapalı tercih edebileceğiniz bir date kokusu arkadaşlar. Şimdi bu koku çok fazla bilinmiyor ya. Hani ben hepinize tavsiye ediyorum bu kokuyu arkadaşlar. Ya gidin bir koklayın ya. Harbiden bir gidin bu kokuyu Beymen'de bir koklayın. Biraz şans verin bu arada kokuya. Çünkü ben bu kokuyu ilk almak istediğim zaman elime sıktım. Bir de benim bir iki alternatifim daha vardı. Fakat ben bu kokuyu seçtim. Neden bu kokuyu seçtim? Çünkü çok daha farklıydı ve çok daha bir genel beğeni parfümüydü benim için. Ve aynı zamanda çok başka bir harmanlanmış ve çok derinlikli bir parfümdü bu. Derinlik katmasının sebebi de zaten ud var, patchouli var. Ondan sonra işte safran var bu arada aynen. Bu şey tatlılığı var, pralin tatlılığı falan var. Yani inanılmaz güzel harmanlanmış. Tende kalıcılığı inanılmaz iyi. 13-14 saat falan kalıyor tende. Aynı zamanda şöyle de bir şey var.
Kıyafetten yıkamadıkça çıkmıyor. Şu şekilde de bir şey var. İnanılmaz iltifat alıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi nerelerde kullanılır gelelim. Şimdi öncelikle mevsim olarak yazın akşamları çok rahat bir şekilde sıkarsınız. Tatlı ve utlu bir koku olmasına rağmen ama bu udu şey gibi düşünmeyin. Hani mesela böyle More Than Words udu olsun işte efendime söyleyeyim böyle kim vardı? Ud Maracuja şeyinde bir ud düşünmeyin bunu. Yani bu parfümün izlediği çizgi aslında Althair'ın çok üstü olmuş. Yani 2021 yılında çıktı zaten bu koku. Venegia 21 olmasının sebebi de o. Althair'dan bence çok daha iyi. Yani mükemmel bir parfüm ya. Hani Althair'ı bunu kokladıktan sonra diyeceksiniz ki koleksiyonunda Althair olanlar. Keşke Althair almasaydım. Yani Althair'ı çok sevenler de diyecek. Ya bunun yanında Althair neymiş falan filan diye. Yani tabii belki kimimiz de bunu koklayıp bundan nefret edecek. Benim ama ikisini karşılaştırma şeklim o tarz. Böyle koku açıldıkça böyle daha böyle vanilya, bir tık da böyle vanilya notası da böyle parfümü süslüyor. Çok derinlikli bir parfüm. Kokladığınız zaman her kokuyu hissediyorsunuz ve aynı zamanda şey de var. O patchouli'nin o ağırlığı yok. Ona da söyleyeyim. Yani dediğim gibi şimdi şey konusuna gelelim. Konuyu bir tık daha attım. Yaz akşamları bu koku çok rahat bir şekilde sıkılır. Fakat akşamları çok sıcak günde bu koku çok boğar. Akşam böyle hafif böyle esintinin olduğu bir zamanda var ya, bu kokuyu böyle bir 5-6 fıs falan sıkın. Date'e veya böyle arkadaşlarınızla oturmaya gidin, sorulacaktır. Ben mesela okulda sıktığım zaman bu koku çok soruldu. Onun dışı date kokusu. Hani gerçekten hani date'te de sıkılır. Elinin en garanti gideceği parfümler, elimin en garanti gideceği parfümlerden birisi bu. Mesela ben Althair'la Venegia 21 arasında kaldım mesela. Fakat bunu tercih ederim diyelim ki hani öyle bir durum oldu diyelim. Althair'la şey arasında kaldım. Bunu tercih ederim. Ofis kullanımına pek uygun mu? Yani çok ofislik bir koku değil. Bir tık daha böyle resmi bir koku gibi. Fakat günlük kullanır mısınız sorusuna vereceğim cevapta nasıl olur mesela? Bir hemen düşünüyorum şu an. Günlük bir koku kullanırım. Ben günlük kullanmıyorum hiçbir kokuyu mesela. Yani günlük değil de 2 güne ya da 3 güne bir bu koku kullanılır. Ofis ortamına çok gitmez. Yani çok sarmaz. Fakat arkadaşlarınızla buluştuğunuz zaman ya da işte date'iniz olduğu zaman falan yani kesinlikle elinizin gideceği bir parfüm. Ya bu kokuyu herkese öneririm. O şekilde. Onun dışı kalıcılığını şimdi bir videoyu toparlayalım. Videoyu özetleyelim. Bir tık konuyu dağıttım. Şimdi parfümün notalarından değindik. Ondan sonra kalıcılığından değindik. 5-6 fıstık, yani kışın 10 fıs sıkmanız yeterli. Yazında 6 fıs sıksanız ya da 5 fıs sıksanız bence çok rahat bir şekilde sizi idare eder.
Onun dışı nerelerde kullanılır ondan bahsettik. Onun dışı başka bu şekilde. Bana bu parfüm hakkında sormak istediğiniz soruları her şekilde sorabilirsiniz. Yani bir tık da bir de şey, ona da değineyim. Bir tık daha böyle yakından atın. Yakından atarsanız çünkü bir tık dağıtıyor şey, atomizer bir tık böyle şöyle atıyor. Hani şöyle atıyor. Yani şöyle değil. Böyle attığı için arkadaşlar bir tık daha böyle yakından sıkmanız parfümün şey olması açısından daha iyi olur. Yani uzaktan sıkarsanız hani istediğiniz yere belki denk getiremeyebilirsiniz. Ondan bahsediyorum. O şekilde. Bir de atomizer da bir tek kısa atıyor. Dediğim gibi denemenizi tavsiye ederim. Kör alış yapmayın fakat gerçekten tam bir genel beğeni bombası. Gurmand bir havası da var bu arada o pralin notasından dolayı. Ud ve Ud bu parfümde çok güzel kullanılmış. Akigala Wood'un da hiç öyle bir yani Ganimet'teki gibi böyle bir ağır bir şey yok. Akigala Wood bu arada çok sevdiğim bir notadır. Fakat bu parfümde öyle ağır değil. Safran tatlılığı var bu parfümde aynı zamanda. Ondan da bahsedelim. Başka başka başka. O şekilde arkadaşlar. Bana sorularınızı yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Hepinize sevgiler, takipte kalın.